En yeni ve güncel haberlerle yine birlikteyiz. Türk savunma sanayi, son yıllarda geliştirdiği yenilikçi mühimmatlar ve teknolojilerle büyük bir başarı elde etmiştir. Bu başarılar, özellikle insansız hava araçları ve SİHA'lar üzerinde gerçekleştirilen geliştirmelerle dikkat çekmektedir. Suriye başta olmak üzere gerek yurt dışında gerek yurt içindeki güvenlik operasyonlarında sergiledikleri performansla Türkiye'yi bu alanda dünyanın en iyileri arasına taşıyan SİHA'lar üzerlerindeki yerli ve milli mühimmatlarla da rakiplerinden çok daha ileri bir seviyeye konumlanmaya devam ediyor. Türk savunma sanayisinin bu alandaki en son başarısı, TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen lazer güdümlü minyatür mühimmat Bozok'tur. Bozok, Bayraktar TB2 SİHA ile yapılan test atışında gösterdiği üstün performansla ön plana çıkmıştır. Bu mühimmat, parçacık etkili ve zırh delici özelliklere sahip hibrit başlığıyla hedefini nokta hassasiyetle imha etmiştir. Bu başarı, Türk savunma sanayisinin İHA'lar ve SİHA'lar üzerindeki gücünü bir kez daha kanıtlamıştır. Lazer güdümlü minyatür mühimmat Bozok, asimetrik savaş ortamlarında etkin ve stratejik savunma sağlamak amacıyla tasarlanmıştır. Bu mühimmat, insansız hava araçlarına taarruz yeteneği kazandırarak, asimetrik savaş ortamında dost birliklerini tehlikeye atmadan etkin savunma imkanı sunmaktadır. Ayrıca hafif ve minyatür tasarımı sayesinde İHA'lar için operasyonel esneklik sağlamaktadır. Bozok'un özgün tasarımı ve gürbüz harekat kabiliyetleri, rakiplerinin önüne geçmeyi hedeflemektedir. Mühimmatın son safhaya kadar ataletsel güdümle hedefe yönelmesi ve son safhada yarı aktif lazer arayıcı başlığıyla hassas güdüm yapabilmesi, büyük bir başarıdır. Son safhanın tamamlanmasının ardından, yükseklik ölçer duyargaları ve iyileştirilmiş hedef etkinliği sayesinde geniş çaplı personel etkinliğiyle hedefleri etkisiz hale getirmektedir.